Ben bugün tatile gidiyorum. Yuhu. Denize giriyorum. Yuhu.
Doğrum.
Aa! Köpek balığı.
Ne oldu Mert? Ne oldu?
Aşağıda köpek balığı var.
İnanamıyorum. Bu denizde nasıl köpek balığı olur? Bilmiyorum. Buralarda olabilir. Korktum ben. Sen de korktun mu? Geliyor, geliyor.
Aa!
Isırmasın.
Aa!
Ne oldu? Isırdı mı yoksa seni?
Ay, tam ısıracaktım. Yine geliyor. Aa! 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 Ay. Gerçekten.
Kaç kaç, geldi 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 geldi.
Aa!
Oh, bir daha girerken dikkatli olalım. Köpek balıkları ne yapabilir? Olabilir.
Aa! Ya! Ya!